Arkadaşlar özür dileriz, bir hata oluştu. Bu hatadan da çok gol yedim. Yani adam altı bir yaptı. Aslında ben fazla iyiydim yani, aslında çok da iyi değil. Olabilir miyim? Direkten döndü be. Yapma be bunu. Hadi bebeğim, hadi gülüm. Al gülüm, ver gülüm. Sen mi söyledin? Tamam, şu maçı bitir. Al gülüm ver gülüm. Al gülüm ver gülüm arkadaşlar.
Oğlum böyle güzel misin?
Ah, adam gol atacak. Tabii. Nefis bir video bitti. Aşk.